Eşlerini bırakıp aynı adama kaçan eltilerin pişkinliği izleyicileri çileden çıkardı. Eşlerini ve çocuklarını bırakıp aynı adama kaçan iki elti dün Esra Erol'un canlı yayınına çıkarak sessizliklerini bozdu. Eşiyle canlı yayında yüzleşen Hamide Duran'ın pişkin savunması izleyicileri ve Esra Erol'u çileden çıkardı. İki çocuk babası Mehmet Duman on yedi yıl önce evlendiği eşi Hamide Duman ve eltisinin on bir Mart günü kayıplara karışması üzerine canlı yayına çıktı. Eşinin bulunması için Esra Erol'dan yardım isteyen Mehmet Duman dün canlı yayında eşiyle yüzleşti. Birlikte kaçtığı eltisiyle kaldığı evden canlı yayınla programa bağlanan Mehmet Duman'ın eşi Hamide Duman, "Kocam baskı yapınca işten çıkmak zorunda kaldım. Ben telefon aldım, faturasını ödemedi eşim. Maddi olarak bana yardımcı olmuyordu. Muammer Ay o zaman elin adamıydı. Beni bu işe sokarak Muammer Ay'la ilişki yaşamama sebep eşimdir" dedi. Canlı yayındaki sözleriyle başta Esra Erol olmak üzere herkesi çileden çıkaran Hamide Duran sözlerine şöyle devam etti: "Dayak vardı, şiddet vardı, geçimsizlik vardı. Kocam beni kadın yerine koymadı. Bana dayaktan sonra yalvardı, evleneceğiz dedi. Benden özür diledi. Bir daha yapmayacağım dedi. Ama aldatmaları ve şiddeti devam etti. Hamide Duman, Muammer Ay'ın kendilerine iyi baktığını ve kendisiyle ilişkisi olduğunu söylemesi üzerine sinirlenen Esra Erol, "Peki eltinin orada ne işi var?" diye çıkıştı. Sizin ayıbınızın içinde bu kadının suçu ne diye açıklamalarda bulunan Esra Erol'a büyük elti, ona sahip çıkmıyorlardı. O yüzden bu duruma vesile oldu dedi. Muammer Ay'a kaçmasının altında herhangi bir sebep olmadığını ancak eşiyle sorunları olduğunu söyleyen küçük elti ise, "Kocam bana sahip çıkmıyordu. O yüzden eltimle birlikte kaçtım. Yufkacıdan çıktıktan sonra bayılmaya ayılmaya başladım. Doktora gittim. Yine bir şey çıkmadı. Sonra hocaya götürdüler. Bir süre durdu. Sonra yine başladı bayılmalar dedi. Elti yufkacıya kaçtıktan sonra ise bayılmaların durduğunu söyledi. Bu haberin videosu açıklamalardaki linkte.